Merhaba abi, maç kaç kaç biter?
İnşallah iki bir alırız.
Goller?
En-Nesyri.
Evet, maç kaç kaç biter?
iki bir alırız be abi.
Goller?
Öyleyse. Ya bir En-Nesyri, bir de Szymański ya da Talisca ya.
Talisca, Talisca. üç tane.
Merhaba abi, maç kaç kaç biter?
Savunmamız çok eksik. Bir gol kesin yeriz, iki de atarız, iki bir alırız diye düşünüyorum.
Goller var mı aklında?
Nesyri, Dzeko, Avrupa Ligi'nin en golcüleri. Fenerbahçe.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Şu an stadyumda inanılmaz bir atmosfer var. Fenerbahçe taraftarları. Evet, dakika iki. Maç başladı arkadaşlar. Anderlecht'in hata, kaleci. İnanılmaz kalabalık, inanılmaz bir atmosfer var. İnanılmaz bir ses var. Duyuyorsunuz zaten. Sizler için tüm maçı çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. İzleyip beğenmenizi ve kanala abone olmanızı tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum. Haydi güzel bir orta. Haydi güzel bir orta. Defans uzaklaştırdı. Tekrar dönen top Tadic. Tekrar bir ortada. Yerden sert. Defans tekrar uzaklaştı. Tadic sol taraftan geliyor. Tadic yap ortanı. Haydi. Kafa. Oh. Direği yalayıp out. Çok tehlikeli geliyor Anderlecht. Osayi girdi. Haydi Osayi. Aferin Osayi. Osayi girdi ve aldı. Tekrardan Kostić dönen topu orta. Kafa ve gol! Ve gol! Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Gol Tadic.
Evet, dakika on beş. Nadir gelişen Anderlecht ataklarından birini izliyoruz. İçeriye doğru orta. Aman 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 Amrabat. En-Nesyri sağ taraftan geliyor. Yap ortanı. Kale! Fred kaleci ama offside. Offside. Şimdi sol taraftan kullanıyor Anderlecht takımı. Korneri. Yaptı ortayı. Bir penaltı beklentisi var. Kaleci İrfan uzaklaştı. Dakika otuz oldu. Fenerbahçe kontrollü oynuyor. Biraz topun hakimiyetini Anderlecht'e bıraktı. Skorun da avantajıyla biraz kontra kovalıyor. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Evet, Kostić sol taraftan Dzeko! Tekrar Dzeko ve gol! Evet, dakika kırk sekiz derken hakem de ilk yarıyı bitirdi. Fenerbahçe iki sıfır soyunma odasına galip giriyor. İlk yarı iki sıfır Fenerbahçe üstünlüğüyle bitti. Nasıl buldun takımı?
Allah şu anlık bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ee, ikinci yarı Talisca girer, üçüncü yatar, maçı bir, böyle bitiririz. Büyük ihtimalle ben böyle düşünüyorum.
En azından deplasman avantajlı skorla gitmekte yarar var.
E, çok büyük bir avantaj üç sıfır sonuçta.
Evet.
Yeterli bizim için bence.
Şu an kapıyı yarıya kadar araladı diyelim.
Evet, evet. Bu arada Ali Koç'a lütfen destek olun. Bazı taraftarlar görmüyor ama kızıyorum. Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyon. Değerini bilmiyorsunuz. Bir Aziz, iki Ali Koç. Hiçbir başka bir değeriniz yok. Haberiniz olsun. Dikkat edin.
Evet, ilk yarı iki sıfır bitti.
Yani şimdi küfür etmek istemiyorum ama çok güzel geçti ya. Mükemmel geçti. beş atıyoruz beş.
İlk yarı iki sıfır ilk yarı.
Abi inşallah deplasmandaki maç için avantajlı bir skorla Belçika'ya gidip haftaya da Ramses Park'ta Sami Yen'de Galatasaray'ı yenip şampiyon olacağız.
Bu yıl olmazsa daha başka da olmaz. Bu yıl inşallah olacağız Allah'ın izniyle. Allah isteyecek, gerisini takdiri ilahi bildirecek. İnşallah olacağız.
Yusuf En-Nesyri.
Teşekkür ederim. Evet, ikinci yarı başladı arkadaşlar. Hemen bir uzun topla yoklama çekmek istediler ama Defans topu uzaklaştırdı. Anderlecht kontra atağa çıktı. Savunma yerleşmeye çalışıyor. Ve yerleşti de. Fred. Aferin Fred. Soldan Szymański ile çok tehlikeli geliyoruz. Kafa ve gol! Kafa ve gol. Evet, sol taraftan dakika elli dokuz korner kullanacak Fenerbahçe. Kostić orta. Defans uzaklaştırdı. Gelen topa Szymański. Dakika altmış üç. Fenerbahçe taraftarlar ışıkları yaktı. Skorun da verdiği rahatlıkla şu an stadyumu şölen yerine çevirdiler. Dakika altmış beş. Fenerbahçe taraftarları duyuyorsunuz. Şu an maçla kesinlikle ilgilenmiyorlar. Tamamen şölen yerine çevirdiler stadyumu. Anderlecht atağını izliyoruz. Kale! Kaleci çok güzel bir kurtarış. İnanılmaz güzel uçtu. Sağdan bir Anderlecht atağı izleyeceğiz. Yaptırmayın ortayı. Orta vuramadı. Dakika yetmiş beş. Anderson Talisca oyuna giriyor. Oyundan çıkan isim Edin Dzeko. Şimdi topu sağ tarafa aldılar. Bir türlü boşluk bulamıyor Anderlecht. Fenerbahçe savunmasını şu ana kadar fazla zorlayamadılar. Evet, dakika yetmiş dokuz. Ee, ben yavaş yavaş çıkıyorum. Çünkü maçtan sonra röportaj için hazırlık yapmam lazım. Sizin için güzel bir vlog hazırlamaya çalıştım. Ee, abone olup beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler.